Merhaba arkadaşlar, Sihirli İlmek kanalına hoş geldiniz. Bu seferki çekeceğimiz video bu bal arısını çekeceğiz. Bütün detaylarını, bütün en ince ayrıntısına varana kadar bütün detayları videoda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu öreceğimiz arının boyu 26 santim. Kullanacaklarınız ipler beyaz, sarı, siyah. 3 çeşit ip kullanacağız. Gözleri için 8 milim göz kullanacağız. Kilitli güvenli gözler. Keçe keseceğiz etrafına. Siz isterseniz keçe istemiyorsanız, beceremem, yapamam, ya o kadar zorlayamam diyorsanız keçe kesmeyebilirsiniz. Sadece göz takarsanız. Ondan sonra arkadaşlar içine çıngırak yerleştirebilirsiniz şöyle. İsterseniz yerleştirmeyebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum arkasını. Ben daha ipleri kesmedim. <laughs> İplerimiz duruyor şimdi, videoyu çekince fark ettim. Ön kısmının genelde detaylarına baktım. Evet arkadaşlar. Bu tarif Instagram adresinde İlmeklerin Dansı adlı hesaba ait. Kendisinden müsaadelerini, izinlerimi aldım. Kendisinin rızasıyla bu videoyu çekiyorum. Şimdi öncelikle bana bu tarifini benimle paylaştığı için ona teşekkür ediyorum. Onun kadar güzel olmasa da yapmaya çalıştım. Sizin için bir örnek model çıkarttım. Şimdiki öreceğimizi de beraber birlikte öreceğiz arkadaşlar. Yani çok fazla ip gitmiyor. Küçük bir oyuncak. Özellikle küçük ve kolay oyuncakları öncelikle tercih ediyorum ki yani sizin de örmeniz kolay olsun. Yeni başlayan, özellikle yeni başlayan arkadaşlara hitaben kolay oyuncaklar tercih ediyorum. Büyük oyuncaklara alıştığım için bu tarz küçük oyuncaklar bana tuhaf geliyor. Genelde yaptığım oyuncaklar yarım metre, 45 santim, 52, 53, 60 o civarda santimler olduğu için bu biraz bana çok ufak geldi, küçük geldi. Onun için bu seferki yapacağımın kafasına veya gövdesine veya herhangi bir yerine şöyle bir çıngırak yerleştireceğim. Boynunu dik tutabilmek için içerisine kalem yerleştireceğim. Zaten tığım, ipim, iğnelerim ve bir çifte 8 milim kilitli güvenli göz şöyle. Bu videomuz tanıtım videosu olarak olsun. Kullandığım ipler Nako Pırlanta. Bir dahaki videoyu oyuncağımızın yapımıyla başlayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.